Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yanımda arkadaşım Mertcan var. Onunla birlikte video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi karakteri Spike var. Şimdi size şunun konuşamadım ya. Onun gördüğünüz gibi bu Mertcan'ın hesabı. Onunla birlikte oynayacağız. 10 seviye Max'i ve 8 seviye Spike'ı var. Yani 15.000 kupayı yaklaşık. Güzel bir hesabı var. Bir sürü aksesuarı var karakterlerin seviyesinin düşük olmasına bakmayın. İyi yani yükseltmiş Max'i. Max'i ben ondan önce çıkardım ama o baya yani önce maxlamış. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar merhaba, kanala abone olup like atanın her şeyi olsun. Evet, teşekkür edelim kendisine de. Buradan şimdi arkadaşlar bu videonun konusu kendisi Spike, ben Leon aldım. Videonun konusu başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Spike ve Leon ile yargı dağıtma olacak. Bakalım inşallah güzel oynayabilecek miyiz? İnternet lütfen gitmeyelim. Abi. Tamam. Şu an yük toplayalım. Abi 24 canı kalmış lan 8 bitin. O Emz beni kesecek. Mertcan kesti 8 biti. Ben şurada bir bekleyeyim bakalım. Mertcan vurdurma. Ya abi internet gittiği için bak işte görüyor musun? Ama Mertcan öldü ya. Ben kaçıyorum, robottan bana geliyor. Gitti, tamam. Abi yeter ya. Bak bugün içinden sorunu yaşamamıştım ama şimdi nedense. Ben Mertcan'ın önüne geçmeseydim ölecekti ya. Kaç kaç. Ya oğlum. Bir dakika, çıkmamalıyım. Gel gel. Ya abi şimdi Mertcan gelince alacaktım da. Ultimi kullanmak zorunda kaldım. Ya şerefsiz, görüyor musun? Ne haber kız? Ya öyle çıkarsın işte. Oğlum bunun adamı ne ara doğdu? 10 seviye, 10 seviye demişim, 10 yüklücesi. Geldim geldim.
Ya ben seni taretine tüküreyim hem ya. Evet arkadaşlar, bu sefer savaş topuna girdik bakalım. Burada nasıl bir oyun çıkaracağız? Galiba kötü. Ama Spike'la bu haritada iyi oynanıyor ya. Ne oluyor? İnternet gidiyor. Abi neden böyle bir şey oluyor ya? Kaç zaman, ne kadar zamandır olmuyor şimdi anasını. Ben seni keseceğim. Abi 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 ya. Top bana geldi. Görünmez olacaktım. Can basacaktım ya. Aa. Geber. Atma at. Evet arkadaşlar, internet sorunu yaşadığım için videoyu duraklatmak istedim. Videonun boşuna zaman gitmesine istemedim yani. Ama o zaman da bir gol attım. Dur şu birbirden kurtulmak gerek. Al şu kenara, tuttu be şerefsiz be. Tamam, ikisini çekti, tamam gol. Evet. Güzel çevirdik. Umarım Mertcan'la videonun başlığına göre bir şekilde oynarız. 4,5 dakika olmuş lan, ne ara. Bir dakika. Aha, eminim sen çok video izliyorsun. Abi ya sonra ok değmeseydi. Helal lan. Galiba arkadaşlar vallahi övmek için videoda niye demiyorum. Mertcan Spike'la çok iyi oynuyor. Kullanmasını biliyor. Ama neden şimdi böyle bir şey yaptı anlamadım. Ne haber kız? Bir dakika, can basmalıyım. Sen vur bana, vur vur. Cephanen gitsin boşa. Ah, ne oldu şimdi? Ben alıp şuradan gideyim. Abi hadi ya. Aa, ne oldu be ya? Fake attım en sonunda, adamlar kudurdu. Ben şuradan gidip pini kesebilir miyim diyecektim de. Ultim gelsin, ultim. Hadi dol. Ah tamam.
Hani ultimi kullandım. Evet. Abi ya. Şey yaptı, Penny havanını patlattı. O yüzden geri sıçradım. Neyse. Sıkıntı yok. Abi şimdi ben senin... Al. Tamam kestim. Sen de şunu al. Al. Hayır. Ya oğlum Mertcan'dan sekti geldi bana ya. Arkadaşlar bu arada Mertcan'ın öndeki ismi El Tigre görmüşsünüzdür zaten. Niye söylüyorum bilmiyorum ama biliyorsunuz ki Falcon'un lakabı. Buradan Galatasaray. Galatasaraylı olanlar yoruma yazsın. Ben de Galatasaraylıyım. En büyük aslan, başka büyük yok. Hayır Daryl. Ha tamam. Önden çıkma. Ben buradayım. Ben sen nereye gidiyorsun? At at at. Atsana oğlum. Ya. Tamam. Tamam. Allah seni kahretsin ya. Atsaydı ne güzel 2-0 yenecektik. Bir de yıldız oyuncu oldu. Neyse dur. Neden çıktı? Arada bak arkadaşlar bu arada Royal Pass'ı bitirmeye benim 3-4 kademe kaldı. Şu 500 altını elması aldıktan sonra altını işte neyse. Aldıktan sonra ne yazacağız orada? Aldıktan sonra benim Royal Pass bitiyor. Royal Pass diyorum ya. Clash Royale'den aklıma geliyor. Bir maçta atak bitir diyor. Abi maç. Neden bende az oluyor yazdım. O böyle çok oynamayı sevmiyor zaten. Ne yazdı? Tamam bitirince. Tamam. 8 dakika oldu. 10 dakika 11 dakika falan olsun, bitireceğim. Şimdi zaman kaybetmeden hazır çekelim. Evet yine oyuna girdik. Ben sana iki atarım. Abi ya. Dipten bir vuruşluk canı kaldı adamın.
Hadi hadi kazanırız bu maçı. Bak şimdi. Beni fırlatma, aksesuar yok. Hayır ya. Abi bir ateş etme, 2 dakika pusayım orada ya. Hayır. Şeref. Evet, az önce bir gol atacaktım arkadaşlar ama kaçtı ya. Adamlar doğup geldi. Bir dakika can. At şuraya abi, bana at. Nereye atıyorsun ya? Hay ben senin olmayan beynine. Attı mı? Ah be. Ulan 40 canla kurtuldum, hadi atarım. Nerede? Al şuraya. Tamam, bizde çok güzel. Orada 40 canla kurtulmam çok iyi bir dezavantaj oldu bizim için. Ha, El Primo geldi. Hay hay, adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor. Hayır. Abi internet yüzünden telefon kasıyor yalnız. Tamam, onu da kestik. Hayır abi, neden ya? Ya Allah kahretsin, internet gitmeseydi açacaktım ya. Ben böyle... Of. Yani illa videonun içine bir şey girecek ya. Abi neden kırdın önü? Adam şimdi bana vuracak. Al işte. At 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 at. Al. Tamam. İnternet gidip kasmasına rağmen güzel oynadık ve kazandık. Yıldız oyuncu Colt oldu. Tam 11 dakika olmuş. Bu kadar olsun. Güzel. Şimdi yazayım. Önce bir yazayım da sonra bitireceğim, yazacağım. Mertcan. Güzel oldu. Teşekkür ederim. Başka bu kadar mı? Şimdi bitireceğim yazayım. Şimdi bitiriyorum. Bitiriyorum. Tamam, videoyu istedi. Bitti. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük video da böyleydi. Bu günün ikinci videosuydu yalnız. Takmayın, boş ver. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere demiştim zaten. Hoşça kalın ve bay bay.